Resulullah'ın bir hadisi var. Akşam namazından sonra altı vakit, altı rekat namaz diye ifade ediliyor.
Evet.
Yani bu akşam namazından sonra kılınır.
Evet.
Tabi da bu altı vakit deyince akşam namazının sünneti buna dahil mi hariç mi? Burada farklı görüşler var.
Evet hocam.
Yani bazı İslam alimleri diyor ki akşam namazının son sünneti bu altı rekata dahildir. Hmm. Dolayısıyla evvabinde kıldığımız namaz dört rekat olur. Bazıları da derler ki hayır. Bu akşam namazının sünneti evvabine dahil değildir.
Evet.
Onun dışında altı rekattır. Böyle diyenler de var. Allah kabul etsin nasıl kılarsa insan. Nasıl kılar? İki, iki rekatta bir aynen oturup selam vererek kılar. Yani bu nafile namazlarda eftal olan iki rekatta bir selam vermektir.
Eyvallah.
Peygamberimizin hadisi var aleyhissalatü vesselam. Genelde bunlar gece namazları.
Evet.
Evvabin de gece namazıdır. Sala, salatül leyl methna ve methna. Yani gece namazı ikişer ikişer rekattır. Ama iki rekatta değil de dört rekat kıldı evvabini. Dört rekatta selam verdi. İki rekattan sonra ayağa kalktı. Olmadı mı o da olur, Allah kabul etsin.
Peki hocam bu evvabin namazı şimdi altı rekat hadis-i şerifi var ya. Kişi iki rekat kıldı. Gücü bu kadar yetti.
E, e, onun sevabını alır.
Ya bu, bu evvabin olmuştur diyebilir miyiz?
Yani hiç inşallah olmuştur yani.
İnşallah hocam.
Yani ama Peygamberimizin hadisi altı, altı rekattır.